Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir video ile birlikteyiz. 3 fazlı sistemlere devam ediyoruz. 3 faz yıldız bağlı bir sistemimiz var dikkat ettiyseniz. B ile C arasındaki potansiyel farkı bulunuz demiş. Faz gerilimleri verilmiş. Hat gerilimlerinden bir tanesini istiyor. Evet, U ile B ile C arasındaki potansiyel fark. B ile C arasındaki potansiyel fark bulunurken B noktasından yola çıkılır. Artıdan girilirse artı denir, eksiden girilirse eksi denir. C noktasına ulaşılınca durulur her zamanki gibi. Yani UB eksi UC. Şunu demek istiyorum. B noktasından yola çıktık. Artıdan girdik. Artı 220 volt eksi 120 derecelik açıyla. Eksiden girdik. Eksi 220 volt ve 120 derecelik açıyla. Bu şekilde. Evet, yapalım. UBC eşittir 220 volt kosinüs eksi 120 derecelik açıyla artı J sinüs eksi 120 derecelik açıyla. Gördüğünüz gibi kutupsaldan dik bileşenlerine çevirmeye çalışıyorum. Eksi 220 volt ortak çarpan parantezinde kosinüs 120 derece artı J sinüs 120 derecelik açı. Evet, gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. 220 ortak çarpan parantezinde kosinüs eksi 120 derecelik açı. Hemen hesap makinamıza müracaat ediyoruz. Eksi 120 derecelik açının kosinüsü eksi 0,5 olarak bulundu. Eksi 120 derecelik açının sinüsünü alıyorum. Eksi 0,866 J olarak bulundu. Parantezi kapattım. Eksi 220 volt ortak çarpan parantezinde kosinüs 120 derecelik açı gördüğünüz gibi. Kosinüs 120, 120 derecelik açının kosinüsünü alıyorum. Eksi 0,5. 120 derecelik açının sinüsünü alıyorum. Artı J operatörüyle 0,866. Evet, J'yi unutmuyoruz dikkat ettiyseniz. Reel kısım, sanal kısım, reel kısım, sanal kısım. İki tane sayımızı toplayacağız. Çarpmanın toplama özelliğine, toplama üzerine dağılma özelliğimiz var gördüğümüz gibi. 220 volt parantezin içindeki bütün sayıları çarpıyor. Şuradaki eksi 220 volt hem burayı çarpıyor hem burayı çarpıyor. 220 volt ile eksi 0,5'i çarptık. Eksi 110 çıktı gördüğünüz gibi. Eksi J operatörüyle 0,866 negatif de bu. Çarpı 220 eşittir. Eksi 190,5 J.
Eksi ile eksiyi çarparsak artı pozitif. Eksi ile artıyı çarparsak eksi J operatörüyle aynısı zaten 190,5 çıktı. Evet. B ile C arasındaki potansiyel farkı bulmak üzereyim. Reel kısımlar toplanır, reel kısım kalır. Reel kısım bulunur. Eksi 110 ile artı 110'u topladık. Reel kısım kalmadı dikkat ettiyseniz. Sanal kısımlar toplanır, sanal kısım bulunur. Eksi J 381 volt olarak bulundu. Bunu kutupsala çevirirsek eğer, orijine olan uzaklığımız 381 birim. Pozitif reel eksenle yaptığı açı da eksi 90 derece. Yani şunu yapmak istedim. Hemen ne yaptığımı göstereyim şurada. Şurası reel eksen, şurası sanal eksen. Eksi J, yani şurada eksi 381 J'lik bir sayımız var gördüğünüz gibi. Bunun orijine olan uzaklığı 381 birim. Pozitif reel eksenle yaptığı açı da eksi 90 derecelik açı. Evet. Dik bileşenlerinden kutupsala çevirdik. Reel eksende uzantısı yok gördüğünüz gibi. Evet. Bunu başka nasıl yapabiliriz? Şöyle de yapabiliriz. Vektörel toplam olarak yapalım bu sefer. Reel eksenimiz sanal eksenimiz olsun. 220 volt eksi 120 derecelik açıyla, eksi 120 derecelik açıyla şöyle 220 voltluk, şurası UB'miz bizim. 220 volt 120 derecelik açıyla 120 derece pozitif olacak bu sefer şöyle UC'miz. UB'den UC'yi çıkartacakmışız yalnız. Böyle çıkartma işlemini şu şekilde yapıyoruz. UC'nin negatifini alıyoruz. Dikkat ettiyseniz. Eksi UC'yi 180 derece faz farklı olarak aldık. Şimdi UB ile eksi UC'yi topluyoruz. Milimetrik kağıt olsaydı tamı tamına bulurduk. Paralel kenara tamamlıyorum. Paralel kenara tamamlıyorum. Bu şekilde B ile C arasındaki potansiyel farkı 381 volt. Yani kök 3 tane U faz olarak buluyoruz. Gördüğünüz gibi yıldız bağlı 3 fazlı sistemde hat gerilimi faz geriliminin kök 3 katıdır. Tekrar ispatlamaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.